Arkadaşlar, bugün size Napierın kemikleri uygulaması yani nasıl yapılır? Arkadaşlar, şunları şöyle çekiyoruz. Hepsinde. Böyle çekiyoruz. Sonra birden başlayarak şöyle birden başlıyoruz. Sonra sıfır ekliyoruz arkadaşlar. Birazcık garip, evet. Sıfır eklenmesi gerekiyor ama. Çekemiyorum. Şöyle. Sıfır ekliyoruz. Sonra ondan sonra yeniden bir ekliyoruz arkadaşlar. Durun, göstereceğim. Birazcık yatağa çekiyor olabilirim. Şöyle yeniden bir ekliyoruz. Sonra ikiye ekliyoruz arkadaşlar. Yamuk eklediysem de kusura bakmayın. Şöyle ikiyi de ekliyoruz. Arkadaşlar, şurası tam olmuyor. Ben yamuk yapmışım yanlışlıkla. Sonra üçü ekliyoruz buraya. Üçü de ekledik. Böyle. Tabi bunları kendiniz yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Biz kartonları kese kese yaptık. O video çok uzun olacağı için YouTube kabul etmeyebiliyor. Şöyle bende öyle oluyor. Beşi de yapıştır. Yapıştırmıyoruz, böyle yapıyoruz. Böyle altıyı yapıyoruz. Sonra alıyoruz yediyi. Buraya yerleştiriyoruz. Şöyle. Sonra sekiz alıyoruz. Arkadaşlar, tam göremiyorum. Şöyle. Sonracıma dokuzu yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, görüntü birazcık bulanık olabiliyor. Arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ben hem adımı yazdım ve Napierın kemikleri. Benim uygulamam böyledir. Tavsiyede bulunuyorum. Bence böyle yapın. Görüşürüz.